Merhaba prensesler. Bugün nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz.
İyisiniz. Ee, bugün farklı bir oyun hazırladım size. Merak ediyorsunuzdur. Burada bunlar nedir diye. Birincisi ee, görmüş olduğunuz labutları topuyla düşüreceğiz. İkincisi frisbee'lerden beş tane bulunan frisbee'den en az iki tanesini geçirmemiz gerekiyor. Üçüncüsü dizili gördüğünüz şu, bunlar tabi bozuk olacak. Bunları bozacağız. Sonra bu şekilde dizmeniz gerekecek. Son olarak da çadırda bulunan toplardan beşer tane getireceksiniz. Rengini ben belirleyeceğim. Bayağı hareketli olmanız gerekiyor. Bayağı pratik olmanız gerekiyor.
Is, o zaman ısın, ıs, ısınma hareketi
Yapabilirsiniz. Ee, buradaki en önemli şey hız ve dikkat. Yani hızlı olup da dikkatsiz hareket ederseniz düşürmeyi ve şu şeyleri, frisbee'leri geçiremeyebilirsiniz. Evet. Ee, hemen başlayalım derseniz. İlk önce kim başlasın?
Ben başlayayım.
Ee, ikiniz de ben diyorsunuz.
Taş kağıt makas.
Tamam. Taş.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Evet. Vildan bir numara. Bir numara olarak şu tarafa alayım seni. Vildan ilk önce geliyorsun buraya. Bowling topunu al ve bowling labutları düşürmeye çalışıyorsun. Ben şimdi kronometreyi başlatacağım. İlk etapta kimin daha hızlı,
Böyle tutmalısınız.
kimin daha hızlı olduğunu görmek için. Bekle. Başla dediğimde başlayacaksınız. Başla. Bravo. Bir. Evet. Evet. Daha hızlı, daha hızlı ortaya atmaya çalış. Tekrar, tekrar, çabuk, çabuk, çabuk. Vakit geçiyor. <laughs> Topu kaçırdı.
Çok hızlı.
Evet.
Oo.
Son bir tane. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. İkinci oyun hemen frisbee'leri al eline. Hemen frisbee'leri al eline. Onu da al ortaya koy. Bir tane kaldı orada. Getir buraya koy hemen. Evet. Daha dikkatli. Tekrar tekrar dene, tekrar dene. Evet. Devam et, devam et, devam et. Bir. Evet, bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Haydi bir tane daha, hadi bir tane daha. Çabuk ol. Haydi, ha gayret, bir tane daha. Bir tane daha şeyin kaldı, onu da al. Hadi bakayım, hadi. Dikkatli. Daha dikkatli, daha dikkatli. Çabuk, çabuk, çabuk. Vildan bayağı yoruldu. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Evet. Evet, tamam, hemen kulelere geçiyorsun. Bir dakika. Onları ben hemen bozuyorum. <laughs> Hemen. üç üç diziyorsun hızlı bir şekilde. Evet.
Arılar, ben arılardan çok korkarım. Sami odaya gir. Ben oyun oynuyorum.
Evet. Daha hızlı, daha hızlı. Evet, evet, evet. Aynı yönde mi diziyorsun? Ne yapıyorsun Vildan?
Ne?
Aynı yönde dizmeyeceksin. Tersli doğrulu. Tamam, devam et. Oradan devam et. Oradan. Hah, aferin. Bu arada kronometreye bakıyoruz. Evet. Evet, evet. Çok daha hızlı olman lazım. Son, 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 son. Evet. Koşarak çadırda. Düştü bir tanesi. Olmadı, olmadı, olmadı. Geri gel hemen. Çadırdan hemen beş tane sarı renk top istiyoruz. Koş. Nasıl? Hızı nasıl?
İyi. Hızlı.
Biraz zayıf mı? Evet, bence de öyle geldi. Bana da öyle geldi.
Çünkü birazcık kafa yapmıyor. Gördüğün gibi çok hızlı yaptı diye.
Labutları dizer misin sen?
Tamam.
Hemen başlayayım. Koy içine beş ve Vildan'ınki bir bitti.
Hoppa. Oh.
Vildan dört dakika yirmi bir saniye doksan dört saniye şey. Kaldır kızım onları oradan.
Ay zor.
Evet. dört yirmi bir doksan dört.
Çok çok. Hoppa. Şuraya gelin.
Bekle, başla dediğimiz anda Nurdan başlıyor.
Hmm.
Başla.
Kaçırdım kaçırdım.
Evet. Bir.
Dört tane kaldı.
Daha çabuk, dikkatli. Güzel. Evet, çabuk çabuk çabuk. Evet, çok güzel, süper. Son iki tane, çabuk hadi. Evet, bravo.
Yakından yapmadım mı?
Gel hemen şunları al. Hemen başla. Çık geriye. Beri. Evet. At bakalım. Sakin. Tekrar hızlı bir şekilde, tekrar tekrar tekrar. Evet, evet. Yavaş, sakin, sakin. Evet, bravo.
Uzağa çektiler.
Bravo, evet. Vildan, bozar mısın şunları, sana zahmet?
Evet.
<laughs> Hepsini boz. Bir dakika ile olmaz. Evet. Evet, başla. Hızlı bir şekilde. Kim? Bakalım. Kronometre iyi gidiyor. Burada dikkat etmen lazım. Eğer bozuk dizersen üst tarafa geldiğinde devrilir. O yüzden alt tarafın sağlam olması lazım. Değil mi Vildan?
Evet. Ama o da alt tarafı yapmadı da.
Tecrübe konuşuyor. Tamam, hadi bakalım, hadi. Belli olmaz, bakarsın kulesi devrilir. Sen ne diyorsun Vildan?
Belki devrilir.
Evet.
Devrilecek gibi duruyor.
Nasıl, hızı nasıldı?
Hızı mı?
Hızı, evet, zamanlamasını nasıl buldun?
Çok bu çemberde çok iyi değildi. Çünkü birincisinde atamadı. Ben birincisinde attım.
Diğerinde, bowling'de
Bowling'de daha yavaştı. Onda da değildi. Buna bakacağım.
emin misin? O zaman seni geç şey, sen kendini kazanmış olarak görüyorsun şu an.
Yok.
E söylediklerine göre.
Hayır, yavaş. Yavaş. Önce atamaması şaşırttım.
Hmm, iyi bakalım.
Devrilmedi gördüğün gibi.
Çok az kaldı. Evet, evet, evet.
Evet. beş tane kırmızı top istiyoruz. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Kronometre devam ediyor.
İnşallah.
Bir.
Ve çok hızlı gidiyor.
Evet.
Hızlı olmalı.
Geldiği anda basacağız.
Geliyor. Daha gelemedi. Hala gelemedi.
Bu gidişle seni yendi gözüküyor kızım.
Hı.
İçine koyuyorsun ve bitti. Evet.
Evet.
Yarışmamız bitti. Birinci kim olabilir?
Ben diyorum.
Söyle.
Ben olabilirim diyorum.
Ha, sence sensin. Sence?
Ben.
Evet. Ee, şu an kronometrenin gösterdiğine göre birinciyi açıklıyorum. Birinci Nurdan.
Yaşasın.
Bravo, tebrik ediyoruz.
Koşmada çok iyiyim.
Dünkü bir önceki videoda yenildin ama bunda kazandın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.